Bu kanalın ilk videosundan mükemmel bir dizi incelemek isterdik. Şansımıza Safir dizisi denk geldi. Bu arada diğer kanal YouTube algoritması tarafından mağdur edildi. Bu yüzden yeni bir kanal açarak sıfırdan başlama kararı aldım. Bu kararı abone olarak destekleyebilirsiniz. Beğen tuşuna basarak diğer insanların karşısına çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan ATV'nin mantık dışı dizisi Safir'i inceleyelim.
Abone olmayı unutma.
Dizi bir flashback'le başlıyor. Aslında senarist olmak istiyorsanız bunu not alabilirsiniz. Dizi veya film fark etmez. Flashback'le başlatırsın, bölüm sonuna kadar o flashback'e anca gelirsin. Seyirci orada ne olduğunu merak ettiği için sonuna kadar izler. Türk dizilerinin vazgeçilmez ucuz yöntemlerinden biridir. Bu dizimiz Güneydoğu'da geçiyor. Bizi şaşırtan bir şey yok. Güneydoğu olur, direkt Doğu olur. Burada çekilen dizilerde oranın en zenginleri anlatılır. Yine zengin bir aile, büyük bir konak, birkaç bölüm sonra kanlı bıçaklı olacak 3 kardeş, bir şekilde zengin olmuş dede, hastalığını saklayan anne ve konakların vazgeçilmezi çalışanlar. Bu çalışanlarla zenginler arasındaki entrikaların icadı 90'lı yılların sonlarında ana haber öncesi yayınlanan Brezilya dizilerinden geliyor. Şaka değil, tamamen gerçek. Bizim sivri zekalı yapımcılar bunları almaktansa biz yazalım diyorlar. Hemen siparişle bu tip işler yazılmaya başlıyor. Bakıyorlar bu işler tutuyor, 2023 yılında bile hala bunu yazıyorlar. Halka sorsan çalışanına o gözle bakmak ayıp derler.
El ele tutuşuyorlar tamam. Sarılıyorlar tamam. Bir de öpüşüyorlar. Sonrası ne?
Aynı halk bu dizileri ağzının suyu aka aka izliyor. Tabi aynı halkın iki yüzlülüğünü Müge Anlı'dan takip edebilirsiniz. Evin ortancı kardeşi Yaman çalışanlardan Feraye'ye aşık. Feraye'nin üvey kardeşi de tabii ki Yaman'a aşık. Tabi Yaman'ın Feraye'ye aşık olduğunu da bilmiyor. Hatta şizofren gibi kendine aşık sanıyor. Evet, her zamanki gibi karmaşık aile bağlarıyla seyircinin mala bağlanması hedeflenmiş. Bu en büyük abi Ateş yurt dışında yaşarken bir anda Türkiye'ye dönmeye karar veriyor. Ailenin en zekisi, en iş bileni gibi bir karakter olduğunu düşünmemizi istiyorlar. Yurt dışında düzenini kurmuş birinin Türkiye'ye dönmesi böyle düşünmemizi engellediği gibi aptal mısın sen dedirtiyor. Dedesi Ateş'i evlendirmek için Güneydoğu'nun zenginlerinden birini seçmiş. Bu zengin aile biraz daha mafyacılık oynuyor. Olayların koptuğu noktaya bakacak olursak bu ailenin oğlu bir kulüpte Feraye'ye yürüyor. Bunu gören Yaman da çocuğu orada dövüyor. Hep aynı şeyleri izlemekten sıkılmadık mı? Çocuk da dayağı yiyince gidip bunların evini basıyor. Yaman'ı silahla tehdit ederken küçük kardeş Okan eline geçirdiği bir şeyi adamın kafasına geçiriyor ve adam orada bayılıyor. Yaratıcılığın zirvesi bunlar. Tüm bunları da evin çalışanı Cemile gizli gizli izliyor. Ve dizinin konusuna geliyoruz. Bakın şu dakikaya kadar inanılmaz olaylar yaşandı. Entrikalarla dolu bir ton şey izledik ama dizinin konusuna daha yeni geliyoruz. Cemile Yaman'ı tehdit ediyor.
Ya kızımla evlenirsin ya da
Çocuğun babasına anlatırım.
İtiraf niteliğinde ses kaydı falan da almış. Bayağı eli güçlü hani şu ablamızın. Yaman da ne yapsın, kabul ediyor. Yani bu bayağı ucuz maliyetli bir çocuk oyunu gibi değil mi? Bunu yazan yönetmeni çekmeye nasıl ikna etmiş? Bir kişi de gidip abi çok saçma dememiş mi? Dememiş ve bu diziyi hala izliyorlar, hala demiyorlar. Ve %100 eminim bu videoyu izleyenler de demeyecek. Yaman kıza evlenme teklifi edip Feraye'nin yanına gidiyor. Terk edilen Feraye benzin döküp bütün evi yakıyor. Onu da kim kurtarıyor desek şaşırırsınız. O evi basan kıl kuyruk kurtarsa şaşırırdık da aile içi entrika olmazdı o zaman. Tabii ki ateş kurtarıyor. Burada acaba bir metafor mu yapmaya çalıştılar? Kız ateşlerin arasından ateşin kollarında çıkıyor. Yok yok, bu kadarını yapmamışlardır. Sonra hastanede öğreniyoruz ki Feraye'nin sağlık durumu iyiymiş. Ama asıl haber bu değil. Feraye daha evlenmeden mercimekle fırın bağını kurmuş. Sanıyorum Güneydoğu olduğu için 2023 yılında da olsak nüfus planlaması ile ilgili bilgisizliklerinin altı çizilmiş. Bu benim yazılan senaryo ile ilgili yorumum. Kendi düşüncelerimi içermiyor. Bu saçmalıkları daha fazla izlemek istemedim. Yani toplamda bir bölüm direnebildim. Bu bir bölümden çıkardığımız sonuçsa toplumumuzu yine aptal yerine koyarak para kazanmanın yolunu bulmuşlar. Senaristin diğer dizilerine de bakalım dedim. Koca Koca Yalanlar adında şöyle bir dizi var. Aşk ve Mavi adında şöyle konaklı bir dizi var. Gözyaşı istismarı niteliğinde Kırgın Çiçekler var. Ne olduğunu kimsenin bilmediği Babalar ve Evlatlar dizisi. Daha önce de bu diziden farklı bir iş yapmadığını da görüyoruz. Türk televizyon dizilerine karşı olan umudumuz günden güne azalırken bu tip diziler de bunu desteklemeye devam ediyor. Cehaletle barışık olan kitle ise bu dizileri izleyerek mutlu mesut hayatlarına devam ediyor.
Abone olmayı unutma.